Ne, neden, nerede? En sevdiğin spor hangisi? O kadar fazla türde spor aktivitesi var ki herkese göre bir tanesi mutlaka bulunur. Eğer sen de sporu seviyorsan şimdi bilgilerini test edebilirsin. Bir beyzbol sahasında kaç alan vardır? Michael Jordan kimdir? Kriket kuralları nelerdir? Tüm bunların ve daha fazlasının cevabını ne, neden, neredenin spor bölümünde bulabilirsin. Bir beyzbol sahasında kaç alan vardır? Beyzbol, top ve sopalarla 9'ar kişilik iki takım arasında oynanan bir oyundur. Amaç fırlatıcının attığı topa vurup koşarak 27 metrekarelik karo şeklindeki bir sahada alanlara temas ederek sayı yapmaktır. Peki beyzbol sahasında kaç adet alan olduğunu biliyor musun? 4 adet. Birinci, ikinci, üçüncü ve takımın kendi alanı. Takımlarda bir yakalayıcı, bir fırlatıcı, 4 saha oyuncusu ve 3 saha dışı oyuncu bulunur. Saha içi oyuncuları sırayla diğer takımın fırlatıcısının attığı toplara beyzbol sopasıyla vurmaya çalışır. Karşı saha oyuncuları topa vurup alanlara temas etmeye çalışan oyuncuları çeşitli yollarla durdurmaya çalışır. Oyun sonunda en çok koşu yapan takımsa kazanır. Vurucu ekipteki oyuncu ilk 3 alanın herhangi birinde durup takım arkadaşı topa vurduğunda diğer alana koşu yapar. Koşan ve vuran takımlar saha oyuncuları vuran ekipten 3 kişi çıkardığında değişir. 9 giriş profesyonel bir oyunu oluşturur. Dünya çapında ün kazanan birçok büyük beyzbol oyuncusu olmuştur. Bunlardan biri müthiş bir güçle vuruşlar yapan Babe Ruth'tur. Bu muhteşem beyzbol sopası Babe Ruth'un 18 Nisan 1923'te Yankee Stadyumu'nun açılışında ilk koşusunu yaptığı vuruşta kullandığı sopa.
Right before the game, he walked into the ballpark and he said, "I would give a year of my life if I could hit the first home run in this new park."
Oyundan hemen önce top alanına geldi ve eğer bu yeni sahada ilk koşuyu ben yapamazsam ömrümden bir yıl veririm dedi.
And he got up that day in the fourth inning against the Red Sox, of course, their rivals, and he started a 3-run home run into the right field stands.
Ve o gün ezeli rakipleri Red Sox'a karşı 3 koşu kaydetti. Ve o gece spor muhabiri Fred Lebb, Ruth'un sahayı kutsadığını söyledi.
And that night, Fred Ebb, sports writer, said the house that Ruth built.
Bu Amerika spor tarihinin en önemli anlarından biri olarak kabul ediliyor. Babe Ruth bu efsane koşularını 74 bin Boston Red Sox taraftarı huzurunda yaptı. Diğer ünlü beyzbol oyuncuları arasında Mickey Mantle, Lou Gehrig ve Joe DiMaggio da yer alıyor.
Hangi birinci lig takımı en çok Dünya Serisi kazanmıştı? The New York Yankees 26 Dünya Serisi ve 15 lig şampiyonluğu kazanmıştır. Bir basketbol takımında kaç oyuncu vardır? Basketbol çeşitli stratejiler ve takım çalışması gerektiren enerjik ve eğlenceli bir oyundur. Peki bir takımda kaç oyuncu olduğunu biliyor musun? Karşılıklı olarak yüksek bir çemberden topu geçirerek sayı yapmaya çalışan 5 aktif oyuncusu vardır. Oyun sonunda en çok sayı yapan takım kazanır. Sahada oyuncular topu sektirir, çalım yapar ve takım arkadaşlarına pas verir. Karşı tarafın oyuncusuna yapılan sert müdahalelere faul denir. Ayrıca topla ilgili de sınırlayıcı kurallar vardır. Bu kurallara uyulmamasına da kural ihlali denir. Zamanla basketbolda şut, pas, çalım, oyuncuların pozisyonları, hücum ve savunma yapıları konularında genel teknikler gelişmiştir. Genelde takımın en uzun oyuncuları ortada ya da hücumda oynar. Hızlı ve top teknikleri güçlü olan diğer oyuncularsa defans pozisyonundadır. Basketbol dünyanın en popüler ve en çok izlenen oyunlarından biridir. İnsanlar en sevdikleri takımları ve oyuncuları izlemek için televizyon başına geçer. Basketbol ilk oynanmaya başladığında bugün bildiğimiz o turuncu top yerine futbol topu kullanıldığını biliyor muydun? O zaman takım arkadaşına topu sektirerek pas vermenin dışında çalım yapmak da yoktu. Michael Jordan, Amerikalı ve emekli olmuş profesyonel bir basketçi. Amerikan Ulusal Basketbol Ligi NBA'in internet sitesindeki biyografisine göre tüm zamanların en büyük basketbol oyuncusu. 1980 ve 90'larda NBA'in dünya çapında popüler olmasına yardımcı oldu. Havaya sıçrama ve smaç yapmada tam bir ustaydı. Bu teknik onun Air Jordan yani havada lakabını almasına sebep oldu. Ayrıca çok iyi bir savunma oyuncusu olarak da biliniyordu. Artık sporu bırakmış olsa da halen basketbolu çok seviyor ve çocukları bu oyunu oynamaları için cesaretlendiriyor.
My advice is to enjoy the game.
Benim tavsiyem oyundan keyif almaları.
Game is a great game.
Bu harika bir oyun.
You only play the game because you love to play.
Bu oyunu oynamak için onu çok sevmek gerekir.
And for every kid that I talk to, I love to see the passion that they have for the game of basketball, because with passion, you will get better as a basketball player.
Çocuklarla konuştuğumda gözlerindeki basketbol tutkusunu görmeye bayılıyorum. Çünkü tutku sayesinde daha iyi bir oyuncu olabilirsin. Benim tavsiyem oyunu sev, keyif al ve oyna.
And you know, my biggest advice, love the game, enjoy the game, play the game.
İlk basketbol oyununda pota çemberi olarak ne kullanılmış? İlk oyunda şeftali sepetleri kullanılmış.
FIFA Dünya Kupası nedir? 1930'dan bu yana İkinci Dünya Savaşı'nın olduğu 1942-1946 yılları hariç her 4 yılda bir özel bir kupa veriliyor. Bunun ne olduğunu biliyor musun? Bu bir uluslararası futbol turnuvası ve Dünya Kupası ya da FIFA Dünya Kupası adıyla biliniyor. FIFA bir dünya futbol düzenleme kurumu. Turnuvada ev sahipliği yapan ülkedeki futbol sahalarında 32 takım bir ay boyunca kupa için mücadele ediyor. Bu dünyanın en çok izlenen spor olayı. 2006'da 715.1 milyon insanın final maçını izlediği tahmin ediliyor. Turnuva sonunda kazanan takıma bir kupa veriliyor. Kazanan kulüp bir sonraki turnuvaya kadar kupanın altın kaplama bir kopyasını saklama hakkına sahip oluyor. Saf altın orijinal kupa 1983 yılında hırsızlar tarafından çalınıp eritilmiş. Dünya Kupası'na 75 ulus en az bir kez katılmış. Bunlardan yalnızca 11'i finale kadar gelebilmiş ve 7'si kazanmış. Brezilya en başarılı Dünya Kupası takımı. Ayrıca bugüne kadar Dünya Kupalarının hepsine katılan tek takım. Bu ayakla oynanan oyuna dünyanın her yerinde futbol denirken yalnızca Kuzey Amerika'da soccer denildiğini biliyor muydun? Şimdi olimpiyatların ne zaman başladığını, ayrıca jimnastik ve ritmik yüzmenin neler olduğunu göreceğiz. Olimpiyatlar neden düzenlenir? İlk ne zaman başlamıştır? Her 4 yılda bir binlerce sporcunun farklı dallarda yarıştıkları bir spor olayı düzenlenir. Bu büyük olaya ne ad verildiğini biliyor musun? Evet, doğru. Olimpiyatlar. Yaz olimpiyatları ve kış olimpiyatları olarak ikiye ayrılıyor. Olimpiyatlar spor kahramanlarının güçlerinin ve başarılarının ödüllendirildiği önemli bir uluslararası yarışma. Çok ama çok uzun yıllar önce başlamış. Önceleri antik olimpiyat oyunları olarak Yunanistan Olimpiyada yapılıyormuş. İlk antik olimpiyat oyunlarının 3000 yıl önce, milattan önce 776 yılında yapıldığı düşünülüyor. Bizlerden çok çok zaman önce. 1894 yılında Uluslararası Olimpiyat Komitesi kurulmuş ve 2 yıl sonra 1896'da bugün bildiğimiz haliyle modern olimpiyat oyunları Yunanistan Atina'da düzenlenmiş. 9 dalda spor müsabakaları yapılmış. Atletizm, bisiklet yarışı, eskrim, jimnastik, atıcılık, yüzme, tenis, ağırlık kaldırma ve güreş.
Kış ve yaz olimpiyatlarına ek olarak genç sporcular ve engelli sporcular için de olimpiyat oyunları düzenleniyor. Oyunlar artık o kadar önemli bir hale geldi ki dünyanın hemen hemen tüm ulusları katılıyor. Müsabakalarda birinci, ikinci ve üçüncü gelen oyuncu ya da takımların madalya aldığını biliyor muydun? Sırasıyla altın, gümüş ve bronz madalya alıyorlar. Ritmik yüzme nedir? Su altında dans ettiğini bir düşün. Oldukça güçlü kol ve bacaklara sahip olman, ayrıca su altında uzun süre nefesini tutabilmen gerekir. Eğer ritmik yüzücü olmak istiyorsan güçlü kaslar sahip olman gerekenlerin ilki. Su altında ve üzerinde performans sergilemek için ayrıca yüzebiliyor, esnek ve zarif olmanın yanında iyi bir zamanlama ve mükemmel bir nefes kontrolüne sahip olman gerekir. Ritmik yüzme oldukça sanatsal bir spordur. Yüzme, dans ve paten figürlerinin kombinasyonundan oluşur. Eşli, takım halinde ya da tek olarak yüzücüler, jüriler huzurunda teknik ve artistik olmak üzere iki performans sergiler. Müzik eşliğinde yapılan dans gösterisi sırasında aerobik ve akrobatik hareketler yapılır. Ritmik yüzme 1900'lerin başında Kanada'da başlamış. Bu spor neredeyse yalnızca kadınlar tarafından yapılıyor. İlk başladığı zamanlarda su balesi olarak adlandırılıyordu ve olimpiyatlara ilk olarak 1984'te Kaliforniya Los Angeles'ta dahil oldu. Rus yüzücüler yaklaşık 10 yıl boyunca dünya şampiyonu oldular. Oldukça güçlü ve zarif yüzücülerden oluşan bu takım birincilikteki yerini korumak için çok sıkı çalışıyor. Ancak ritmik yüzmeyi yalnızca insanlar yapmıyor, balinalar da yapıyor. Bunlar beyaz balinalar ve Japonya'nın en büyük akvaryumunda yaşıyorlar. Bu gösteride tıpkı ritmik yüzücüler gibi romantik bir müzik eşliğinde sırtlarında insanlarla suya atlayıp daireler ya da farklı şekiller oluşturarak dans ediyorlar. Bu gösteriyi izlemek için yüzlerce seyirci bir araya toplanmış.
Çok eğlenceliydi. Özellikle de daire olup dönmeye başladıkları zaman.
Akvaryum çalışanlarının söylediğine göre bu 5 dakikalık performansı hazırlamak için aylarca çok yoğun bir şekilde çalışmışlar. Ama zor olan balinaların senkronize hareket etmelerini sağlamak değil, insanların onlara uyum sağlaması olmuş.
動物たちは もう本当にいい子というか、ちゃんとしっかりしてるんですけど、4人に なったことによって 人間同士の 息を合わせることが結構難しくなりました。
Hayvanlar açısından sorun yoktu. Zor olan bir insanın onlara uyum sağlaması oldu.
Ritmik yüzücüler kulaklarına su kaçmasını nasıl engeller? Kulak tıkaçlarıyla. Ayrıca burunlarına da lastik bir mandal takarak su yutmayı engellerler.
Çukka adı hangi spor dalında kullanılır? Çukka diye bir şey duydun mu hiç? Bu terim hangi spor dalında kullanılıyor biliyor musun? Cevabı polo ve o dünyanın en eski sporlarından biri. Muhtemelen 2000 yıl önce ilk olarak savaşçılar tarafından oynanıyordu. Polo kelimesi Tibetçe'de top ya da top oyunu anlamına geliyor. İran'da başladığında krallar, prensler ve kraliçeler tarafından oynandığı için oyun genelde zengin ve asil kesimle özdeşleşmiş. Peki ya çukka ne? Pekala. Polo oyununun çukka adı verilen bölümleri var. Turnuvanın kurallarına göre bir oyun yaklaşık 7 dakika süren 4, 6 ya da 8 çukkadan oluşuyor. Çukka aralarında oyuncular midillilerini değiştiriyorlar. Gerçi tüm polo oyunları at üzerinde oynanmıyor. Plajda veya suda, deve, fil ya da kana üzerinde oynanabiliyor. Polo'da aslında büyük boy atlar kullanıldığını ama yine de onlara midilli dendiğini biliyor muydun? Jimnastik nedir? Muhtemelen jimnastiğin ne olduğunu biliyorsundur ya da yapan birini tanımışsındır. İçinde müthiş fiziksel güç, esneklik, koordinasyon, denge ve zarafet gerektiren egzersizlerin bulunduğu bir spor dalı. Hem kızlar hem de erkekler jimnastik yapabiliyor ama bazen farklı dallarda yarışıyorlar. Örneğin erkekler atlama bandı, halka ve yüksek barla çalışırken kızlar kademeli paralel bar, denge ve yer hareketleri ve atlama yapıyorlar. Jimnastik Antik Yunan'da başladı ve ata binip atlama ya da sirk hareketleri gibi performanslar da içeriyordu. Jimnastiğin ritmik, aerobik ve akrobatik olmak üzere farklı türleri var. Bazı jimnastik hareketleri trambolin üzerinde de yapılıyor. Performanslar kısa olsa da fiziksel olarak çok yorucu ve sporcuları güç, esneklik ve hakimiyet açısından bir hayli zorluyor. Doğru şekilde esneyip ısınma yapılmazsa ya da yanlış bir hareketle kolayca sakatlanmalar yaşanabilir. Bu gördüğün İtalyan jimnastikçi Vanessa Ferrari ve Çin'de yapılan olimpiyatlara katılmış.
Beh, no, ho iniziato quando ero piccola, 6-7 anni, e all'inizio era più come un gioco così.
6-7 yaşında bu spora başladım. İlk başlarda bir oyun gibiydi.
O şimdi 17 yaşında ve çok ufak tefek ancak oldukça güçlü ve yılın 3 günü hariç her hafta 30 saat antrenman yapıyor.
Kasa rutininde jimnastikçiler bir koşu yolundan hızla koşarak sıçrama tahtasına atlıyor ve elleriyle kasanın üzerinde birkaç dönme ve takla hareketi yaptıktan sonra performanslarını dengelerini kaybetmeden iki ayakları üzerinde yerde tamamlıyorlar. Oldukça zor, öyle değil mi? Bu iki adam jimnastikte biraz daha iyi olabilmek için evlerinde çalışmaya karar vermiş ve evlerine alıştırma yapabilecekleri bir ev jimnastiği düzeni kurmuşlar. Hareketleri evdeki eşya ya da aksesuarlar üzerinde yapıyorlar ve en az 3 saniye sabit durmak zorundalar. Hareketleri birden 5'e kadar yıldızlarla derecelendirmişler. 5 yıldızlılar en zor olanları. Her hareketin de kendine ait bir adı var. Ev jimnastiği için formda olmak şart değil, yapmak iste yeter. Kulağa eğlenceli geliyor değil mi? Ama sen yine de duvarlara tırmanmaya başlamadan önce bir büyüğünden izin almalısın. Şimdi spor müsabakalarında neden hakem olduğunu ve badminton ile speedminton arasındaki farkı öğreneceğiz. Hakemler neden vardır? Hakemler oyunlardaki skorları kaydederler. Hiçbir oyun oynarken birilerinin kural dışı bir şey yaptığını gördün mü? Oynarken buna karar vermek zor olabilir. Bu yüzden de hakemler vardır. Onlar oyunun kurallarına göre oynanmasını sağlarlar. Bu oyunun adı hokey ve hakemler için zor bir spor. İyi bir hakem olmak için formda olmanın yanında insanları iyi idare edebilmek, adil ve dürüst olmak da gerekiyor. Peki sence başka nasıl özellikler gerekiyor olabilir? İyi iletişim kurmak, teknik ve taktik açısından oyunu iyi anlamak ve en önemlisi kuralları bilmek. Hokey benzeri oyunlarda olduğu gibi oyuncuların disk adı verilen yuvarlak, sert ve lastik topu hokey sopalarını kullanarak rakibin kalesine atmaya çalıştığı bir oyun. Saha hokeyi, buz hokeyi, patenli hokey ve sokak hokeyi gibi türleri var. Sert bir spor olduğu için dizlik ve bazen de darbelere karşı kask giymek gerekiyor. Hakemler de bazen oyuncuları ve kural ihlallerini yakından takip etmeye çalışırken kendilerini korumakta zorlanıyorlar. Hat-trick nedir? Bir oyunda tek bir sporcunun 3 ya da daha fazla sayı yapmasına verilen addır. Kriket kuralları nelerdir? Aile ve arkadaşlarla top oynamak, güzel vakit geçirmek, formda kalmak ve güç kazanmak için idealdir. Kriket bir top ve sopayla yazları tüm Avusturya, Hindistan, Güney Afrika, Arap Yarımadası, Batı Hint Adaları ve Britanya'da oynanan bir oyundur.
Oyun çok uzun sürebildiğinden iyi bir zamanlama, beceri, disiplin ve sabır gerektirir. Eğer daha önce oynamadıysan ya da kurallarını bilmiyorsan şimdi sana anlatacağız. Öncelikle her takımda 11 oyuncu ve 2 hakem, bir de oval bir alana ihtiyaç var. İnce bir tutma yeri olan kriket sopası ve topunu da unutma. Sahanın ortasında sert kuru bir fırlatma alanı var. İki ucunda ellerinde sopayla iki oyuncu duruyor. Birinin yüzü topu fırlatana dönük duruyor. Fırlatanın topu kolunun üzerinden ve biri beyaz çizgili alana girmeden atması gerekiyor. İlk kural, fırlatan çizgiye basmamak zorunda. Yoksa takımı ceza olarak fazladan bir koşu yapıyor. Takımlar koşu yaparak sayı kazanıyor. Koşu, vurucu topa vurduğunda ve kriket sahasının diğer ucuna koşturup beyaz çizgiyi geçtiğinde sona eriyor. Bu arada diğer vurucunun da alanın diğer ucuna koşması gerekiyor. Vurucu istediği kadar koşu yapabiliyor ama saha takımı tarafından topun kale kazıklarına çarpması halinde vurucu oyun dışı kalıyor. Kale kazıkları eşit boyda üzerlerinde küçük tahta parçalar bulunan 3 adet sopadan oluşuyor. Saha takımı vurucuyu farklı yollarla dışarıda bırakabiliyor. Örneğin vurduğu topu dönmeden yakalayarak. Fırlatıcı attığı topun kale kazıklarına çarpması durumunda da vurucuyu etkisiz bırakıyor. Bir günlük oyunda atıcının 6'şar atış yaptığı 50 tur yapılıyor. Turlarda en çok koşu yapan takım kazanıyor. KÖB nedir? Kale öncesi bacak. Vurucunun topun kaleye çarpmasını bacağıyla önleme hareketi. Pimpon topu nedir? Masa tenisi diye bir spor duydun mu? Belki de onu pimpon adıyla biliyorsundur. Pimpon 2 veya 4 sporcunun küçük raketlerle bir masa üzerinde hafif bir topu birbirine atmasıyla oynanan bir spordur. Oyun bir fileyle ikiye ayrılan sert bir masada oynanıyor ve oyuncular topa yalnızca karşı tarafın topu kendi tarafına atması halinde vurabiliyor. Karşılıklı olarak top file üzerinden geçiriliyor. Kurallar dahilinde bir tarafın topa vuramaması halinde skor kaydediliyor. Oyunda ustalaştıkça çok hızlı oynanmaya başlıyor. Topa çok hızlı karşılık vermelisin yoksa kaybedersin.
Masa tenisi ya da pimpon 1988'den bu yana bir olimpiyat sporu. Bir tarafın iki ya da daha fazla farkla 11 ya da daha çok sayı kaydetmesiyle oyun kazanılıyor. Pimpon ilk olarak 1880'lerde İngiltere'de yemek sonrası oynanan bir oyun olarak başladı. Oyun özellikle de kış mevsiminde dışarıda oynanan tenise bir alternatif olarak başladı. Şimdi bu oyun Asya, Avrupa ve Birleşik Devletler'de kıyasıya bir rekabetle oynanıyor. 1993'te Jackie Bellinger ve Lisa Lomas'ın 60 saniyede topa karşılıklı 173 kez vurarak bir dünya rekoru kırdığını biliyor muydun? Badminton ve speedminton arasındaki fark nedir? Badminton'u belki duymuşsundur. Peki ya speedminton nedir biliyor musun? Öncelikle teniste olduğu gibi badminton raketle tek ya da çift oyuncular arasında oynanıyor. Oyuncular kortun iki ucunda duruyor. Aralarında bir file bulunuyor ve amaç da filenin üzerinden badminton topuna vurarak topun rakip sahaya düşmesini sağlamak. Topun rakip sahaya düşmesiyle devre ya da oyun son buluyor. Öte yandan speedminton aynı badmintona benziyor ancak filesiz oynanıyor. Bu şu an Almanya'yı kasıp kavuran yeni bir spor. Tenis, squash ve badmintonun karışımı olan bu oyun hemen her yerde oynanabiliyor. Hareketleri benzer olsa da tenis ya da raketle oynanan tüm sporlardan daha hızlı oynanıyor. Oyunu Bill Brandes adında bir adam geliştirmiş ve ona ilk önce mekik topu adını vermiş. Ancak 2001 yılında oyun hızlı badminton ya da speedminton adını almış. Her yaşta sporla ilgilenebilirsin. Basketboldan yüzme ve jimnastiğe kadar pek çok spor türü var. Spor dünyası seni bekliyor. Evinin yakınlarındaki bir spor kulübüne gidip ne tür aktivitelerde bulunduklarına bir bakabilir ve kim bilir belki bir gün sen de olimpiyatlara katılabilirsin.